Salim, Salim. Gelsene, gelsene, gelsene.
Bana mı diyeyim ben mi?
Evet sen, evet sen.
Ya, <laughs> ya geleceğim geleceğim de biraz utanayım.
Neden utanıyorsun ki? Neden utanıyorsun ki?
Hakikaten niye utanayım ki? Yani boyuna bugün senin müstakbel kocanım değil mi ben?
Ya haydi bak sana ihtiyacım var, gel. Gel.
Tamam geliyorum. <laughs> Allah Allah ya. Nasıl girdin ya anam?
Senin bu Johnny Wick benim her yerime girdi baksana. Bir bakar mısın sırtıma leke kalmış mı?
Ya leke değil de bu Johnny'nin dili buraya yapışmış ya.
Ne? Al, al onu, al, al.
<laughs> Şaka yapıyorum şaka ya.
Aşk olsun Salim.
Elin adamının dilinin senin belinde ne işi var zaten?
Ne bileyim ben artık senin söylediğin hiçbir şeye şaşırmıyorum ki.
İyi bak beni tanımışsın aferin ha.
Ya of, keşke bir şampuan olsaydı. Saçlarım yumuşacık olurdu.
Şampuan var.
Ya.
Bekle getireyim burada.
Tamam.
Tamam dur bekle.
Nerede ya bu? Oh. Ha! Aha buldum ha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne o ya? Oltu taşı mı?
Salime! Kolum, bacağım, ayağım, barnağım hiçbir şey yok. Nerede vücudum Salime?
Sakin ol. Seni toprağın içine gömdüler. Bir tek kellen kaldı dışarıda.
Ne diyorsun Salime? Sakin nasıl olayım ya? Bana bak, bunlar da mı kelle avcısıymış?
Yok. Onlar benim kellemi almaya geldiler. Sen rahat ol.
Dur şimdi dur. Hey! Kelleciler! Siz de kurumsal mısınız?
Af buyur.
Yani diyorum ki ilkeler, kurallar, belki kan çıkmadan anlaşırız ha?
Ne diyor la bu? Anlayan var mı?
Yok. Hayır.
Bana bakın. Böyle kalabalığız diye çok kendinize güvenmeyin. Bunu deneyen son faniler <laughs> ya buhar oldu, havaya karıştı ya da toz oldular, ahanda bu toprağa karıştılar. Benden demesi.
Vallahi mı?
İnanmıyorsanız ahanda şu dayıya sorun bak.
İnanmazsak ne olacak?
Ha, ölünüzü, dirinizi, her gün birinizi o zaman.
Vallahi ne diyorsa oluyor.
Dedi orospuların orospusu.
Benim karıma orospu deme.
Karıma mı dedin sen?
Aynen karıma.
Karın.
Evet karım. Anlamıyor musun ya? Kocasıyım ben onun.
<laughs> Kocası. Bak. Ha bu da kocası. Bu da kocası. Ha bu da kocası. Bu da kocası. Bu da kocası. Ha senin şu dayı var ya uyuyor. La o bile kocası la.
Saçma sapan konuşma. Onun bir tane kocası var. O da benim.
Af buyur. Sen ne zamandan beri tanıyorsun bu karıyı?
Oldu işte bayağı iki üç gün oldu.
Senin adın ne bakayım?
Sahne. Hı? Sahne acaba? Sahne demeyeyim adımı hadi. Öğren de göreyim demeyeyim adımı.
Tamam tamam söyleme. Ben bileceğim ama tamam. Bak şimdi. Lan adın ne senin?
Sen sen.
Emin.
Senin karının adı ne?
Emine.
Senin adın ne?
Mahir.
Mahir senin karının adı ne?
Mahire.
Vay mi?
Senin adın ne?
Nedim.
Senin karının adı ne?
Nedime.
Senin adın ne dayı? Aa!
Hı.
Burada burada. Senin adın ne dayı?
Zahit.
Zahit dayı, senin karının adı ne?
Zahide. Orospu Zahide.
Yalnız amcacığım rica edeceğim, orospu demeyelim artık.
Sikre.
Senin karının adı ne?
Salime.
Senin de adın Salim.
Nasıl bildin?
Mal la bu. Hepinizden daha mal bu.
Şimdi yani ya.
Söyle bakalım sahte gelin. Altınlarımız nerede lan?
Vahit de.
Vahit kim ya?
Gavatı.
Ne?
Bir sus be. Söyle, Vahit nerede?
Cehennemin dibinde.
Nasıl dibinde?
Öldü öldü o.
Nasıl öldü?
Önce ikiye bölündü. Sonra dörde. Sonra baktık sekize bölünüyor. Yetmedi on altı yapar.
Sen mi öldürdün lan bunun gavatını?
Bu seferki ölüm de benim barınağım yok.
O zaman bu orospu öldürdü.
Anne yeter artık. Karıma orospu demeyelim.
Çıkarın lan bunu. Bunu gömün.
Olur vallahi iyi olur ya.
Bunu gömün!
Pala bıyıklı bir. Bu çift tabancalı manyak iki. Göbekli üç. Şopar dört. Salak çocuk beş. Hacı dayı altı. Ben yedi.
Ne sayıyorsun sen?
Ben senin adını buldum. Senin adın Hürmüz, değil mi? Yedi kocalı Hürmüz sensin.
Bana bak Salim, doğru konuş. Ağzını yüzünü kırarım senin.
Salime, ben senin için neyim?
Hı. Salim, sen benim için yıkılmaz bir kale, güvenilir bir liman, sımsıcak bir yuvasın. Evvelim sensin, ahirim de sen ol istiyorum.
Bir daha da bakayım.
Sus, biri geliyor galiba.
Kim var orada?
Şş, benim Nedim.
Salak çocuk.
Ha. <laughs> Ne değil mi?
Mahirem.
Mahirim.
Cemile.
Cemile.
Emine.
Uy, eminim.
Ben sana çok kırgınım.
Ben sana ne altınlar, ne son moda telefonlar, pahalı pahalı ayakkabıları, çantalar almadım mı?
Rahmetli babamın hanlarını hamamlarını sattım, ayaklarına sermedim mi?
Altına posatlar çekmedin mi?
Sen ne yaptın? Kaçtın gittin.
Kaçtım ama bir sor bakalım neden kaçtım?
Ka-
Neden kaçtın?
Hani senden önceki var ya, Trakyalı Cemil.
He.
İşte o benim seninle evleneceğimi duyunca küfür etti sağ.
Ne dedi, ne dedi?
Kodumun dedi, züğürt ağası dedi. İhbar edeceğim o kaçakçıyı, sürüm sürüm süründüreceğim dedi. Ulan ben sana demedim mi?
Ne demiştin ki?
Sen benim için güvenilir bir liman, yıkılmaz bir kale, sımsıcak bir yuva oldun demedim mi?
Dedi.
Evvelim sendin, ahirim de sen ol istiyorum demiştim.
Yemin içerim dedi, hepsini dedi. O zaman ben seni kaçırayım. Niye burada duruyoruz?
Bak şimdi sen git. Ben sana işaret verince... Tabancanda ne kadar mermi varsa herkese yardıracaksın, tamam?
<laughs> Tamam.
Hepsine yardırayım.
Hepsine.
İşaret ne?
Ver kurtul. <laughs> Tamam.
<laughs> Tamam.
İşaret nedir?
Ver kurtul kardeş, ver kurtul.
Sen benim...
Evvelimsin, ahirimsin, eminim.
Şimdi ben sana yarın işareti verince yardır gitsin yiğidim.
Yardıracağım. <laughs>
Aman, aman şimdi değil Zahid'im.
Yarın diyor, yarın, şimdi burada değil yani.